Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Bugün farklı bir sistem deneyeceğiz. 2 gündür hep 10 maç paylaşıyoruz. İçinden siz seçip oynuyorsunuz. Bugün <clears throat> yine yarının maçlarından devam edeceğiz. Ama oranı azaltıp bir de bir tık daha banko maçlar seçip o şekilde oynayacağız. Bu arada kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Emeğimizin karşılığını bu şekilde alabilelim en azından. <clears throat> İlk olarak Danimarka Ligi'nde Odense maçına 1.5 üste başlıyoruz. Geleceğine inandığım bir maç. Bu takımı da hiç sevmiyorum ama bunu oynamayalım. İsveç Ligi'ne gelelim. Malmö maçı 1.5 üst. Neden bunu seçti acaba? Kalmar Helsingborg. Helsingborg'a güveniyorum. 1.5 üst. Alanyaspor Antalya maçı. Alanya ilk maçı yandı. Burada evinde de yenileceğini düşünmüyorum. Son olarak da Midtjylland Brøndby maçı var. Buna da 1.5 istiyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey yapıyoruz. Eğer bu kupon yatarsa, tutmazsa ben bu kuponu oynayıp yatan arkadaşların yatırdığı ücretlerinin 2 katını vereceğim arkadaşlar bana ulaştığınız takdirde. Ama kuponunuzu göreceğim. Bana kupon atacaksınız. Diyeceksiniz ki kardeşim ben bunu oynadım. Bu kadar da para yatırdım. Ama ben bundan yattım. Ben yatırdığı paranın 2 katını arkadaşlara iade edeceğim. Buradan da sözümüz olsun. Ayrıca özel taraftan maç isteyen de olursa arkadaşlar bizim yaptığımız diğer kuponları veyahut da misli basacak olanlar arkadaşlar bize özelden ulaşabilirler. Onun da garantisini verelim.
5 tane maçımız arkadaşlar. Eğer bu maçları oynayıp yattığınız takdirde oynadığınız tutarın iki katını ben size bizzat göndereceğim. Hepinize bol şanslar arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar.